Değerli konuklarımız, şimdi de NielsenIQ Avrupa, Orta Doğu, Afrika E-Ticaret Direktörü Sayın Turan Konu'yu Z kuşağı, Alfa nesli, ticareti değiştiren yeni tüketici kodu başlıklı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar. Ben Turan Konu, NielsenIQ Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika E-Ticaret Direktörüyüm. Ee, öncelikle bu güzel etkinlik için e, ve bu güzel etkinlikte yer almamı sağladığı, davetleriyle yer almamı sağladığı için e, Ticaret Bakanlığı'na ve özellikle de E-İhracat Daire Başkanı Sayın Hasan Önal'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon, e, eksik olmasınlar. E, ben ilk programı gördüm, programda Coupang'ı gördüm. E, Coupang'ı görünce dedim ki burada doğru bir şeyler yapılıyor. Yani Coupang'ı herhalde çok az bilinirliği vardır Türkiye'de. Ben bilenlerden biriydim. iki bin on dokuzda e, bir ziyaretle tanıma fırsatımız olmuştu. E, akabinde de bugün sabah ekip platformunu görünce gerçekten hayran kaldım. E, tekrardan bu özverili çalışma için e, tüm e-ihracat daire ekibine e, teşekkür ediyorum. Şimdi ilk iş kendi bölgelerim için e, gideceğim, çalışacağım. E, tek tek bütün özelliklerinden faydalanacağım. Gerçekten çok vizyoner ve şeyin ilerisinde, rekabetin ilerisinde bir iş olmuş. E, şimdi bugün ben size e, Z kuşağından, e, alfa kuşağı da dahil olmak üzere geniş Z kuşağından e, ve bu yeni kuşağın e, ticareti ve tüketimi değiştiren kodlarından e, bahsetmek istiyorum. Buraya girmeden aslında tabii çok güzel tartışmalar oldu yani gün boyunca ve bu saate kadar da beklediğiniz için, cuma akşamı bu saatte beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hani gitmediği için insanlar. Gerçekten çok dolu bir içerik var. Umarım benimki de buna katkı sunuyor olur. Ee, çok güzel şeyler söylendi. Yapay zekadan e, bahsedildi. Ee, bir takım e, değişen altyapılardan e, söz edildi. E, pek çok yani execution dediğimiz uygulamaya yönelik araçlardan söz edildi. Ama yani şunu e, vurgulamak istiyorum. Nermin Hanım çok güzel noktalarla ifade etti. Yine Aktif Bank'tan Gamze Hanım'ın çok güzel remarkları vardı. Benimkiyle böyle benim birazdan paylaşacaklarımla örtüşen. Yani şunun altını çok e, çizmek istiyorum. Şimdi ne yaparsak yapalım, burada tüketiciyi odağa koymadan yaptığımız herhangi bir şeyin, yani hiçbir şeyin karşılığı yok. Tüketicinin odaklı olması lazım. Yani şu bir ürünüm var, bunu kime satabilirim? Yanlış bir soru. Ee, doğru soru, tüketici kim? Tüketicinin neye ihtiyacı var ve ben buna yönelik ne üretebilirim?
Yani bunun odakta tüketicinin e, son nokta olarak tüketicinin odakta olması lazım. E, ve buna yönelik e, veri ve e, içgörü, yani veri bir üst aşama olarak da içgörünün kesinlikle kullanılması lazım. Bütün kullandığımız o tool'lar, başta yapay zeka olmak üzere bu, bu hedefe, bu stratejiye hizmet ediyor e, olmalı. E, hani bu genel bir temenni ya da bir böyle tavsiye, öğüt değil. Şuradan söyleyeyim. Çok büyük olduğunu söylediğimiz, e, sanıyorum Gamze Hanım'dı, Amazon'dan bahsetti, Amazon case'inden. E, ben de e, farklı perspektiften, perakendecilerden bahsedeyim. Çok büyük olduğunu bildiğimiz TikTok gibi, işte Temu gibi, AliExpress gibi, Amazon gibi, Walmart gibi perakendecilerin tüketici içgörülerine harcadığı rakamlar, yıllık olarak harcadığı rakamlar yani o kadar yüksek ki, yani tek tek tabii rakam veremiyorum ama bizim belki hani ülke olarak toplam e-ihracat yatırımımızla eşdeğer belki bunun üstündedir. Bir perakendecinin bir senede yaptığı yatırım. Yani hiçbir şekilde işte ben Walmart'ım, zaten bu kadar bir C R M bazım var, o yüzden buraya yatırım yapmayayım. Ben Temu'yum, milyonlarca alışverişçim var, zaten veriyi yapmıyorlar, bunu yapmıyorlar. Hedef pazarlarındaki alışverişleri daha iyi anlamak için sürekli ve çok büyük ölçü, ölçülerde e, yatırım e, yapıyorlar. E, NielsenIQ olarak biz de e, yüz, yüz ondan fazla pazarda faaliyet gösteriyoruz. E, altmıştan fazlasında e-ticareti ölçümlüyoruz. E, birebir panel verileri, yani perakendecilerin verilerini alıp işliyoruz. E, buradan e, veri ve içgörüler e, çıkarıyoruz. Ayrıca tüketici araştırmalarımız var. Bugün sizinle paylaşacağım tüketici e, araştırmamızda Z kuşağı ile alakalı yaptığımız bir tüketici araştırmanın aslında ön sonuçları diyebilirim. Çalışmanın tamamına ulaşmak istiyorsanız e, benimle iletişime e, geçebilirsiniz. Şimdi e, kuşakları anlamak çok önemli dedik. E, çünkü gerçekten yani e, kuşak aslında e, yani benzer koşulları yaşayıp benzer şekilde davranan e, insan grupları, geniş insan grupları olarak e, adlandırılabilir. Bu sadece yaşla alakalı bir şey değil. E, tabii ki yaş belirleyici, çünkü dönem, tarih belirleyici oluyor. E, ama e, hani genel olarak benzer yaş grubundaki insanların benzer davranışlar sergilediğini geniş yaş gruplarında görebiliyoruz. E, şu an Z kuşağı dediğimiz on iki ila yirmi sekiz yaş arasındaki aslında insan e, grubu. E, on ikinin altındaki, on iki yaş ve altındakiler alfa kuşağı e, diyoruz. Onlar arkadan gümbür gümbür gelen bir kuşak. Ama on iki ila yirmi sekiz yaş arasındaki grup Z kuşağı olarak giderek ağırlığını nüfusta e, arttırıyor. Şimdi Z kuşağı bizim için ekstra önemli. Yani Türkiye, Orta Doğu, Afrika, işte Güney Amerika, e, Asya Pasifik gelişmekte olan ülkeler için daha önemli. Çünkü bu ülkelerin daha genç nüfusu var. Örneğin Z kuşağının Avrupa'daki şu an ağırlığı yüzde on yedi. Nüfus içerisindeki ağırlığı yüzde on yedi. Kuzey Amerika'da yüzde yirmi. İşte Asya Pasifik, Güney Amerika, Orta Doğu, Kuzey Afrika. Örneğin Afrika çok daha genç tabii. yüzde otuz iki Z kuşağının bir ağırlığı e, var.
Dolayısıyla bizim alışverişçilerimiz, yakında gelmekte olan alışverişçilerimiz e, içerisinde daha büyük ağırlığa sahipler. Z kuşağı aynı zamanda tarihteki en kalabalık kuşak. Yani şu ana kadarki, yani belki sonraki kuşaklar, alfa kuşağı belki onları yakın gelecekte aşacak. Gerçi kişisel olarak bunu düşünmüyorum. Çünkü nüfus, dünya genelinde nüfus eğrisinde bir yavaşlama var. Dolayısıyla aşacaklarını sanmıyorum. Büyük ihtimalle dünya tarihinin en büyük kuşağı Z kuşağı olarak kalacak. Şu anda da öyleler. Dolayısıyla çok önemli bir potansiyel. Dünya nüfusunun da yüzde yirmi beşi bu arada. Tüm o söylediğim bölgelerin ağırlıklı ortalaması yüzde yirmi beşe tekabül ediyor. Ee, henüz ekonomik e, dominansı sağlamış değiller. Yani şu an dünyada ekonomik tüketim gücünün büyük kısmı kimdedir dediğimiz zaman ekonomik tüketim gücünün büyük kısmı X kuşağında. Şu an X kuşağı domine ediyor. Ama Z kuşağı çok hızlı bir şekilde e, geliyor. Dediğim gibi on iki yirmi sekiz yaş arasındaki insanları düşünün. Değil mi? Yani zaten on iki yaşındakiler henüz öğrenci, aileye bağımlı. İşte yirmi sekiz yaşına doğru olanlar belki işe başladılar. Biraz biraz bağımsızlaşıyorlar. Hala ailesinin yanında yaşıyor. Birazdan <laughs> gelecek. Ama bir ekonomik güce sahipler. Ee, endeks olarak hala yüzün altındalar. Yani ortalama gelir seviyesinin altındalar. Ama büyüme hızları... E, pointer var mıydı? Pointer yok galiba. E, büyüme hızları e, şey... E, şu yüzde olarak gördükleriniz çok hızlı. Yani ortalama bölge hızlarının çok üzerinde. Yani hızlı bir şekilde geliyorlar. Hatta şöyle söyleyebilirim. Latin Amerika, Afrika, Asya'nın bazı bölgelerinde, Türkiye'de dahil iki bin otuz yılında Z kuşağı e, mensuplarının ekonomik dominasyona sahip olacağını görüyoruz. Yani şu an Gen X dediğim e, kuşak, e, tüketimde belirleyici olan kuşak iki bin otuz gibi, yani iki bin yirmi altıya geldik sayılır. Bir dört beş senelik zaman içerisinde e, ekonomik dominasyonu sağlıyor olacak. Dolayısıyla bizim bu kuşağı tanıyıp bu kuşağa yatırım yapmamız çok çok kritik. Yani geldiler iki bin otuza, şurada çok az bir süre kaldı. Bu kuşak nedir, nasıl davranır, bunu anlarsak ee, çok daha etkin ee, çözümler sunabiliriz. Ürünümüzü, geliştireceğimiz ürünleri çok daha iyi bir şekilde hem kendi pazarımıza hem de hedef pazarlarımıza ee, sunabiliriz. Şimdi çok temel olarak Z kuşağının değer sisteminde dört ana eksen biz görüyoruz. Ee, Şimdi tabii yani kuşak şeyi önemli. Ee, şöyle burada bir parantez açayım. İşte dün biraz Ankara'yı gezme şansım oldu. Ee, en sonunda böyle bir öğrencilik zamanında ve üniversite yıllarında gelmiştim. Yani o kadar hızlı değişmiş ki Ankara. Yani e, işte benim zamanımda bir Kızılay, işte döneri ve simiti meşhur olan bir Ankara, işte Kuğulu Park vesaire gibi klasik Ankara varken bugün çok farklı bir Ankara var. İşte Armada Alışveriş Merkezi, Hayat Sokağı taraflarına gittim. E, trafiği de tabii tecrübe etme şansım oldu. E, yani çok hızlı bir değişim var e, Ankara'da. Her yerde var tabii ki. Yani şu an Anadolu'da da birçok yerde var. Dolayısıyla hani benim kuşağımdaki örneğin değer sistemi, benim kuşağımdaki davranış kalıplarıyla şu anki davranış kalıpları eminim çok farklı. Yani oradaki genç insanların e, tüketim kalıpları, e, yaşam tarzları çok farklı ve çok hızlı bir şekilde şimdi bu kuşaklar devroluyor ve siz belli bir kuşağa mensupsanız ve çok hızlı da zaman değiştiğini algılayamadığınız için yeni kuşağın davranış kalıplarına çok yabancı kalabilirsiniz. Yani bu açıdan da bu Z kuşağını anlamak çok önemli. Yani off kalmamak için, e, gelen şeyin karşısında hani dışarıda kalmamak için e, bu Z kuşağının, e, şu an gelmekte olan kuşağın değer sistemini anlamanız çok kritik. Şimdi o parantezi kapataraktan e, dört temel trende geçmek istiyorum. Bir tanesi bireysellik. Çok kendi odaklı, bireysel, bireysel bir e, alışverişçiden bahsediyoruz. Bunun yanı sıra, yani tabii kendi odaklı dedik ama ahlaki değerler, etik onun için önemli. Alt başlıklarına çok burada girmeyeceğim. Örneğin çevre, sürdürülebilirlik, e, etik üretim, temiz içerik. Örneğin bunlar Z kuşağı tüketiciler için çok önemli. Dolayısıyla ahlaki değerler onlar için önemli. Bir diğer başlık esneklik. X kuşağı daha görev insanları belki olan bir önceki kuşak. E, Z kuşağında bu yok. Yani Z kuşağında iş tercihinde mesela en baştaki maddelerden bir tanesi esnek. E, değil mi? Sürekli ofise gidip gelmek zorunluluğunun olmaması, e, bir takım başka esneklikler, çalışma saatlerinin esnek olması. Esneklik çok çok kritik. Aynı şekilde e, alışveriş davranışına da bu yarıyor. Örneğin e, siparişini istediği zaman değiştirmek istiyor. E, son ana kadar bunu iptal edebilmek istiyor. Bunu da esneklik olarak görün. Yani katı kurallardan uzak bir hayat sürmek istiyor. Ve dördüncüsü iyi yaşam. Aslında birazcık da bir ön şeyini, e, morality de vermiştim ahlaki değerlerde. Wellness dediğimiz sağlık ve iyi yaşam e, Z kuşağında e, çok ön planda. Neden böyle? E, tabii biraz da dünya değiştiği için, yani dünya negatif yönde değiştiği için küresel e, ısınma ve diğer çevre felaketleri çok artık hissedilir boyutlara geldiği için e, belki bunu hissediyor. E, birçok faktör var burada. Yani e, belki ekonomik koşullar daha kaygılı bir kuşak aslında olduğunu da söyleyebiliriz Z kuşağının. E, o yüzden hani ruhsal sağlığını e, korumak istiyor. Pek çok burada boyut var ama sağlık ve iyi yaşam çok önemli. Ürün tercihleri de bu doğrultuda şekilleniyor. E, clear content'ten mesela bahsetmiştim, temiz içerikten bahsetmiştim. Çok bilinçli bir tüketim, conscious buying dediğimiz bilinçli bir tüketim, etiket okuma örneğin Z kuşağında çok yüksek seviyelerde. Ürün içeriklerinin çok açık ve tatmin edici olması, çok bilinçli bir tüketici olduğunu söyleyebiliriz. Bu wellness, iyi yaşam, ahlaki değerler ve tabii ki bireysellik hepsiyle de alakalı. Bu dört başlık Z kuşağını aslında özetleyen başlıklar. Ama tabii ki yani her kuşak aslında e, diğer kuşakların belirlediği bir dünyaya doğuyor ve gelişiyor. Öyle değil mi? Ee, öyle olunca ikilemler oluyor. Ee, şimdi Z kuşağının en büyük ikilemi, sekiz dakika kalmış. Ee, bir kere global bağlantı, çok connected, çok bağlantılı bir, bir alışverişçi Z kuşağı. Ee, ortalama beş saat, Türkiye'de ortalama beş saat internette vakit geçiriyor ve bunun yüzde sekseni sosyal medya.
E, dolayısıyla çok bağlantılı bir, bir, bir birey, tüketici, Z kuşağı e, bireyleri. Ama bir yandan da yerel kültür var. Öyle değil mi? Yani internette değil yaşam, bir de e, içinde bulundukları ve diğer kuşaklarla etkileştikleri bir yerel kültür var. Bu bir ikilem. Kitle erişimi, yine sosyal medya bunun ana, ana ekseni, farklı eksenler de var. Ama bir yandan da çok bireysel olduklarını söyledik. Öte yandan ihtiyaçlar var ama bir yandan, bir yandan da değerler var, değil mi? Çok etiğin, hani o dört eksenden bir tanesinin etik ahlaki değerler olduğunu söyledik. Evet, bunlar var. Buna göre yaşamak istiyor. Ama bir yandan da ihtiyaçlar var ve özellikle de yani malum ekonomik koşullar bütün dünya genelinde hani bir altmış seksen arası, bin dokuz yüz altmış seksen arası gibi olmadığı için de bir takım ihtiyaçlar var. Bir takım ondan tavizler vermek zorunda kalıyor mu? Bu, bu onun ikilemi. Yani ikilemlerini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor Z kuşağının. Ee, ve ayrıyeten Z kuşağını ele alırken, Z kuşağını tanırken şunu görmemiz lazım ki e, dijital dünyanın ilk gerçek yerlileri Z kuşağı mensupları. Şimdi zaten Z kuşağındaysanız bunun sizin için bir anlamı yok. Yani <laughs> değil mi? İnternet hep vardı. Ama internet hep yoktu. Yani e, YouTube'da ben doksanlardan videolar izliyorum. Kimsenin elinde telefon yok. Parti yapıyor, e, dans ediyorlar falan. İnanılmaz geliyor değil mi? Yani kimse telefona bakmadan mesela böyle bir vakit geçiriyor. Hani bu şu an inanılmaz geliyor ama bir zamanlar böyleydi ve buna tanık olan insanlar da var. Şimdi yani e, biz belki bunu, yani ben sınırdan böyle millennial oluyorum. X kuşağından millennial'a geçişinde <laughs> yer alıyorum. Ee, ben benim için hani internete girmek diye bir şey var ama belki internete girmek zaten artık yok. Hep internette onlar. Hani e, onun içinde doğdular. Dolayısıyla aplikasyonlar, influencerlar, işte word of mouth, işte sosyal medya, online podcastler, yani onların evreni e, ondan e, oluşuyor. Bizim için yani option olan bir şey, bizim için bir ihtiyari olan bir şey, onlar için hayatın ta kendisi. Çok çok dijital bir e, kuşak. Bu sunuma sanıyorum koymadık ama Z kuşağı mensuplarının yüzde elli dördü markaları ilk kez sosyal medyada tanıyıp ondan sonra almaya başlıyorlar. Burada omni-channel yani çoklu kanal tüketimi yapıyorlar. Offline'dan da alıyorlar. Ama markalarla tanışmaları yüzde elli dört oranında sosyal medyada, online'da gerçekleşiyor. Dolayısıyla şu an mesela bir markanın, yani bu tartışmalar döndüğü için söylüyorum, özellikle hızlı tüketimde. Yani burada herkes e-ihracatçı olduğu için tabii herkes online'da ama hani daha hızlı tüketimde olan bazı markalar örneğin online'a biraz şüpheli bakabiliyorlar. Böyle bir şansı yok. Şu an herhangi bir markanın online varlık göstermeme şansı yok. Bu, çünkü bu kendini hani sahneden inmek gibi bir şey. E, sahneden saklamaya e, benziyor. Dolayısıyla dijital dünyanın ilk gerçek yerleri Z kuşağı. Bunu da sürekli aklımızda tutmalıyız. Ve çok etkili bir kuşak. Yani şimdi orada ben az önce rakamı göstermiştim. iki milyar Z kuşağı mensubu var. İşte toplam dünya nüfusu yaklaşık işte altı milyar civarında. İşte bir yüzde otuz üç gibi hani kabaca bir hesap yaparsanız. Ama değil.
Çok etkili, çok çarpan etkisi yüksek olan bir kuşak. Bu yüzden de Z kuşağına odaklanmalısınız. Şimdi bir kere e, rate and review'a çok önem veriyorlar. Bugün toplantılardan bir tanesi de konuşuldu. Bu ürün tanımları ile ilgili bir şeyler yapılıyordu. Bu rate, yani ürünün değerlendirilmesi ve onun hakkında yorumlar yazılması çok çok önemli bir başlık. Yani başarılı perakendeciler bunu gerçekten iyi yönettikleri için yapıyorlar. Yani buna kaynak aktarın, e, alışverişçileri ürünlerinize yorum yapmaya teşvik edin, yönlendirin. Çünkü Z kuşağı başta olmak üzere, şimdi bu diğer kuşakları da etkiliyor, yorumlara çok fazla bakılıyor. Yani ürün hakkında fikir edinirken e, yorumlar e, çok çok önemli. İşte Google'da da görüyoruz, bir restorana bakıyorsunuz, onun hakkındaki yorumlar, işte ratingi, puanı vesaire önemli. Ama özellikle ürün alınırken orada yapılan yorumlar e, çok kritik. E, Z kuşağı özellikle yüzde altmış altısı yorumlara çok önem veriyor, çok bakıyor. E, gözü kapalı kesinlikle bir ürünü almıyor. Bilinçli tüketici de olduğunu söylemiştim. Yani ürün içeriğine bakıyor, yorumlara bakıyor, çok araştırıyor. Ve şimdi dediğim gibi kendisi böyle diğer kuşakları da etkiliyor. Yeni ürünleri ailelerine ve arkadaşlarına öneriyor. Çok bir yandan da nasıl diyelim promoter. Ee, Net Promoter Score diye bir şey vardır hani bir müşteriniz acaba sizi başkasına tavsiye ediyor mu diye ölçersiniz. Bunlar promoter, yani sizi eğer memnunsalar da değilseler de e, negatif bir şekilde çevresiyle çok paylaşan bir kuşak, çok paylaşımcı bir <laughs> kuşak. O yüzden oraya yaptığınız yatırım hani birden fazla etkiye, e, etkide sonuç verebiliyor. En çok neye harcıyor? Ee, şimdi global ve biz de biraz farklılaşıyoruz malumunuz ekonomik koşul farklılığından da ötürü. Globalde en fazla ev giderlerine, gıda ve alkol içeceklere ve ulaşıma harcama yapıyor Z kuşağı mensupları. Ee, biz de daha çok giyime, dışarıda yemek ve e, ulaşıma e, harcama yaptıklarını e, söyleyebiliriz. E, birazdan göreceksiniz bizde biraz daha fazla aileyle yaşama oranı var. Herhalde aile giderlerini, ev giderlerini biraz daha aileye yıkıyoruz bizdeki Z kuşakları. Ee, ondan ötürü bu sıralama biraz daha e, değişiyor. Burada görebileceğiniz gibi Avrupa'daki Z kuşağı mensuplarının yüzde seksen ikisi ailesiyle yaşarken Türkiye'de bu oran yüzde doksan üç. Yani bu konut fiyatlarındaki artış, işte yüksek kiralar vesaire bu aileden bağımsızlaşmayı biraz daha e, geciktiriyor. E, bunun etkisi olduğunu hani burada söyleyebiliriz. Ee, en çok satın alınan, e, satın almada karara dahil olunan kategoriler globalde kişisel bakım ürünleri, e, sonrasında gıda ürünleri iken bizde giyim ve aksesuar ve kişisel, kişisel bakım olarak e, devam e, ediyor. Bunu da vurgulamamız lazım. Yani giyim, aksesuar ve kişisel bakım. Özellikle ikisi de bizim ölçümlerimizde de e-ticarette şu an en, en dominant kategoriler. Ee, özellikle kişisel bakımın e, çok büyük bir avantajı var. Bilmiyorum burada kişisel bakım üreticisi var mı? Ama yani cilt bakım ürünleri, makyaj ürünleri, işte şampuanlar, saç kremleri, e, bu gruptan bahsediyorum. E, bu grup Türkiye'nin de çok hani üretim potansiyelinin olduğu bir grup. Bir takım yerli markaların çok hızlı bir şekilde globale açıldığı e, bir grup. E, hem içeride hem dışarıda bunun bir cazibesi var. E, dolayısıyla burada önemli potansiyel olmaya devam ediyor. Hızlı büyümesini çok uzun süredir bizim panel ölçümlerimizde de e, takip ediyoruz. Yine o çoklu kanal e, alışverişi yapan bir alışverişçi. Evet, az önce söyledim. Markalarla büyük oranda sosyal medyada, internet dediğim geniş ölçekte, e, sosyal medyada e, tanışıyor. Ama alışveriş yaparken hem fiziksel mağazalardan hem de e, online'dan alıyor. E, sadece online'dan alanlar tabii daha sınırlı. Hem online'dan hem offline'dan alırım diyenler, örneğin kişisel bakımda, e, şöyle elimle göstereyim. Şöyle kişisel bakımda mesela yüzde otuz dokuzu hem online'dan hem offline'dan alırım diyor. E, bir kısmı da sadece fizikselden alırım diyor. Ama tabii ki sadece fiziksel alanlar bile e, markayla etkileşimini e, online'da kurabiliyor. E, dediğim gibi büyük bir kısmı markaları online'da e, tanıyor. E, zaten yani biz bu e, e, e-ticaret gelişimini, yani e-ihracat da bunun parçası tabii, bir sunumda söylenmişti. Yani tek başına internetin offline'ı yenmesi gibi bir rekabet olarak görmüyoruz. Yani bu böyle bir şey yok. Yani böyle düşünen varsa da e, bu yanlış bir düşünce. Bunların bir arada yaşaması, yani bir çoklu kanal, omni-channel ekosisteminin e, oluşması. Dünya da bu yöne gidiyor. E, biz de e, o yöndeyiz. E, birçok offline perakendecinin de online operasyonlar yaptığını, çeşitli modellerle aslında online ve offline'ın entegre olduğunu, olmakta olduğunu e, söyleyebiliriz. Gen Z de bunun en büyük alıcısı, bunun en büyük kullanıcısı durumunda. Marka sadakati düşük. Yani e, bunda da pek çok faktör var marka sadakatinin düşük olmasında. Çok fazla arıyor, e, çok fazla içeriye bakıyor, e, promosyonlara bakıyor. Bu da tabii etkili bir faktör. E, yani biraz bilinçli, hani bir, bir markaya bir futbol takımını efendim sahiplenir gibi bağlanmak yerine yeni markalara da şans veriyor. Hani bu da bu da etkili bir şey tabii ki. Tüm bunlardan ötürü marka sadakati e, Z kuşağında düşük. E, globalde yüzde elli altı, bizde yüzde otuz yedi. Bizde iyice düşük. Türkiye'de iyice düşük. O yüzden e, hani tersten markaya yatırım yapmak, markaya bağlayacak, bitti mi? Markaya bağlayacak aksiyonlarda bulunmak bizde ekstra önemli. Markamızı güçlü tutmak e, bizim için, e, Türkiye için ekstra önemli. Son slaytlara geliyorum. E, daha iyi bir yaşamı teknolojiyle bağlaştırıyor. Çok bağlantılı, çok connected ve internette vakit geçiren, işte dijital bir yerlileri olduğunu söylemiştim. Bunun da etkisiyle teknoloji e, benim daha iyi bir hayat yaşamamı sağlar diyor. Yani teknolojinin içinde bir kuşak, e, sürpriz değil. Arkadaşları ve aileleri için teknoloji başlığında e, hedef go to, e, go to person, yani o e, O, o e, herhangi bir sorunları olduğu zaman Z kuşağından bireylere sorarak çözdürmeye çalışıyorlar. Bilir kişi, öyle diyelim. E, ve yapay zekayı kullanıyor. Yani bu hep konuşuldu burada. Yapay zekanın bugün en aktif kullanıcıları tüketim alanında Z kuşağı mensupları. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmalıyız. Bireysel olduklarından bahsetmiştik. Bu biraz hedeflerine de yansıyor. Daha iyi bir eğitim, daha iyi bir kariyer. Hatta bir tane burada kotasyon var. Çok çalışmadan para kazanmak gibi. Biraz ilginç değil mi? Ama bu gelen bir kotasyon olduğu için koymak zorunda kaldık. Hani böyle bir an önce bir tabii zengin olmak, böyle girişimlerde herkesin hedefi C E O olmak falan. Yani biraz böyle e, bireysellik kaynaklı da yüksek hedefleri olan ama daha bireysel e, yaşayan bir bir hedef, e, hayat hedefi, yaşam hedefi kuran bir, bir kuşak olduğunda e, söylemeliyiz. E, sosyal medyayı kullanıyor ama kendisiyle pa- ilgili paylaşım yapmakta biraz temkinli, kişisel hayatından şeyleri, yani çok iyi takipçi, stalker mı diyebiliriz, e, çok iyi takip ediyor ama kendisiyle ilgili bir şeyler paylaşmakta biraz temkinli, bunu söyleyebiliriz. Ve gelecekten daha umutlu. Yani Türkiye'de ortalama alışverişçiye sorduğumuzda yüzde on dört gibi bir oran görürken Z kuşağında gelecekten umutluyum diyenlerin oranı daha yüksek, yüzde kırk gibi daha fırsatlara belki bakan bir kuşak olduğunu söyleyebiliriz. Son slaytlarıma geldim. Bireysellik, az önce hep söyledim, vurguladım. Bireysellik Z kuşağının değer sisteminin merkezinde yer alıyor. Ee, bunun yanında ahlaki değerler, esneklik, iyi yaşam, sağlık, e, dediğim gibi iyi bir kariyer, iş gibi başlıklar e, bunu, bunu, bunu çevreliyor. E, dolayısıyla yani e, onu tanımak, hiper, yani yapay zekayı da kullanarak hiper kişiselleştirme dediğimiz, yani kişiye yönelik öneriler sunmak, daha çok perakendecilerin yaptığı bir şey bu. Yani C R M burada konuşuldu mesela, C R M yatırımlarının azlığından bahsedildi. Şimdi influencer'a da para verelim tamam ama C R M yatırımı yaparak, alışverişimizi tanıyarak, ona bireysel, kişiselleştirilmiş önerilerde bulunarak, ürün tekliflerinde bulunmak gibi şeylerin karşılığı Z kuşağında çok fazla. O yüzden bir kaynağınız varsa buraya yatırım yapmanız çok etkili olacaktır. Çünkü çok bireysel bir kuşak. Kendini özel hissetmek istiyor. Ve son slaytım, yani aslında söylemiş olduk ama e, marka sadakati potansiyeli var. Marka sadakati düşük, bu güçlenebilir. E, dolayısıyla buraya yapılacak yatırımlarla sonuç alınabilir. Çoklu kanalı kullanan online ve offline entegrasyon olan bir kuşaktan bahsettik. E, sağlık ve iyi yaşam, sonsuz bir burada da bir gelişim alanı var. Kişisel bakım kozmetiğin potansiyelinden bahsetmiştim. Aynı zamanda vitamin supplementler. Örneğin burada tabii şey yapmadık ama çok hızlı büyüyen bir grup. Özellikle internette vitamin ve destek ürünleri inanılmaz bir ivmeyle büyüyor. Çünkü bunun alıcısı bir kuşak var. Bu ürünleri e, talep ediyorlar. Buraya yapılacak yatırımlar karşılık alabilir. E, aile ve arkadaş, diğer kuşakları çok etkileyen bir kuşak. Bireysel bir kuşak. Dolayısıyla ona yapacağınız şeyin hani geri dönüşü çok yüksek. Aynı zamanda onun çevresiyle çarpan etkisi yapma potansiyeli de e, var. Dolayısıyla e, Bu dediğim gibi çalışmamızdan bir takım ön sonuçlar, hani bir e, özet sonuçlar daha doğrusu diyeyim. Çalışmanın tamamına erişmek istiyorsanız yine benimle iletişime e, geçebilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Sayın Turan Konu'ya bizler de çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerini bizlerle paylaştığı için. Buyurun.